Çocukluk travması, çocukken yaşanılan, benlik üzerinde baskı oluşturan üzücü olayların tamamıdır. Her yetişkin birey az ya da çok çocukluk döneminde travmatik bir yaşantıya maruz kalabilir. Bir nevi travma, geçmişteki bir yaşantının bugüne yansımasıdır diyebiliriz. Her yetişkin bireyin bazen travmatik bir yaşantıya maruz kaldığında bazı refleks tepkiler verdiğini gözlemleyebiliriz. Bu refleks tepkileri şu şekilde sıralayacak olursak, duyguları tanımlamada güçlük, duygu körlüğü, özellikle aleksitimi diye tanımladığımız duygu körlüğü, kendi duygusuna ciddi oranda yabancılaşma ve aşırı gerginlik ve tedirgin hali, sürekli bir kaygı hali ve ilişkilerde öfkeyi kontrol edememe, öfke patlamaları ve ilişkilerde yaşanan sorunlarda sürekli bir utanç ve inatçı bir tavır geliştirme, narsistik bir incinme, kırılma ve sürekli narsistik onaylanma ihtiyacı görebileceğimiz refleks tepkiler arasındadır. Aslında bir nevi travma geçmişteki bir olayın bugüne yansımasıdır ve geçmişle gelecek arasındaki o bağın kopmasıdır.